Derneğimizde başkan ol sağlık nedenlerinden dolayı İsmail abiyle beraber, Hakkı Kara ile beraber ayrıldılar ve bir yıl olacak dernekte başkanlık sürdürüyorum. Evet, güzel işler yaptık ama en güzeli pandemiden sonra yavaşlayan turizmde Femtrip'le daha çok böyle bir hayata geçme gibi oldu. Gerçi pandemide biz bu işlerin daha da yavaşlayacağını düşünürken Ünye güzel karşıladı bunu.
Evet.
Yani dolu dolu otellerimiz geçirdi. Çorum'du, Sivas'tı, Tokat'tı, Amasya'ydı. Gelenler oldu ve doluluk oranları da çok güzel geçti. Ünye olarak biz iyiydik. Tabii ki diğer il ve ilçeleri o kadar bilemiyoruz. İşletmeler olarak da kafeler, restoranlar, lokantalar da güzel geçti. Katılımcı arkadaşlarımızın birçoğu iş nedeniyle gelemedi ama üyelerimizin de bir araya geldiğimizde zaman zaman onların da söyledikleri söylemler bu şekilde. Yani kötü geçmedi, daha kötü beklerken daha iyi olduğunu. Bundan sonra da Femtrip'ten sonra turizmi Ünye'de daha çok canlandıracağız. Yönetimimiz sık sık toplantılar yaparak, basınla beraber hareket ederek güzel işler başaracağız.
ÜNTİSAD Derneği 2019 yılında kuruldu. Daha öncesi platform olaraktı. Hasan Bey'in önderliğinde oluşan bir oluşumdu. Ama tabii o zamandan bu zamana geldiğimizde 2 yıl içerisinde biz neler yaptık? Bununla alakalı geriye dönüp baktığımızda biz turizmle alakalı kalifiye eleman anlamında bir eğitim programı yaptık aşçılarımıza. Daha sonra planlanmış bir organizasyon daha yaptık. Özellikle servis alanında personel yetiştirme noktasında. Bunu da inşallah önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğiz. En önemlisi şu pandemi sürecinin içerisinde başlatmış olduğumuz özellikle Ticaret Odası'nın projesini yazdığı, Cem Bey'in öncülüğünü yaptığı ve Ticaret Odası Başkanımız İrfan Bey'in de onayıyla Ünye Kaymakamlığı'nın ve belediyemizin de destekleriyle ortaya koyduğumuz çok keyifli bir hafta geçirdiğimiz bir FAM TRIP organizasyonu yaptık. Toplamda 41 tane operatör buraya geldi. Bu operatörlerin buraya gelmesindeki de en büyük rolü ve başı çeken Mustafa Bey'dir. Kendisine ayrıca özellikle teşekkür ediyoruz biz turizmciler olarak. Çünkü burası kapalı bir kutu gibi, içeride biz bir cennetin içerisindeyiz ama birilerinin de burayı fark etmesi adına bu program çok önemliydi. Önümüzdeki süreçte yapacağımız turizmsel anlamda büyük işler için ciddi bir başlangıç oldu. Ben bundan burada 4 yıldır bir işletmede çalışan müdür olarak, işletmeci olarak çok büyük keyif alıyorum ve çok mutluyum ve kendimizi şanslı hissediyorum. Geriye dönüp baktığımızda Doğu Karadeniz'de Bu alanda özellikle Orta Doğu pazarında hareket eden büyük illere baktığımızda onların da başlangıcı aynı bizim gibiydi. Yılmamamız gerekiyor. Bu işin peşini bırakmamamız gerekiyor. Ben önce turizmin tanımını çok iyi öğrenmemiz gerektiğine inanıyorum. Turizm hakikaten her zaman söylendiği gibi bacasız sanayi, ülkemizin üçte bir gelir kaynağına ciddi destek olan bir alan ve neden biz Orta Karadeniz'de, Ordu, Ünye bandında bunu güçlü hale getirmeyelim diye yola çıktığımız bu proje inşallah hep birlikte en küçük esnafımızdan bugün turizm alanında en iyi noktaya gelmiş tesislere kadar hep birlikte el birliğiyle kaldıracağız bunu. Bunu devam ettireceğiz. Arkasında bırakmayacağız. Ben bir turizmci kimliği olan biri olarak ve işletmem olarak bunun peşini bırakmayacağımızın sözünü veriyorum. İnşallah bundan sonra da daha güzel işler yapacağız.
Yani bizim bugünkü en acil yapmamız işlerden bir tanesi de Akkuş, Niksar, Tokat yolunu bir an önce siyasilerimize her gündemde taşıyarak siyasilerimize bunu canlı tutmamız lazım. Onun dışında buradaki turizmle uğraşan bütün arkadaşlarıma ben özellikle teşekkür ediyorum. Hakikaten Karadeniz'de turizmcilik yapmak işi cengaverlik işi. Ama arkadaşlarımız bu işlere girdi. Ben de girdim. 80'den beri Ünye'de hep turizm işiyle uğraşıyoruz. Ünye'den beklentimiz, Ünye esnafından, Ünye halkından beklentimiz bu işletmelere destek verilmesi. Genç, zengin iş adamlarımız var. Turizme girmelerini özellikle istiyoruz. Herkes böyle küçük eski evlerimiz var, 80 tane. Bu tarihi evleri çıkartabilirsek, meydana çıkartmaya da çalışıyoruz. Herkes birer tane eski ev alıp bu eski evleri yenilerse veya butik, pansiyon gibi bir şeyler yapabilirse bu da aynen bir Safranbolu olmaması için hiçbir neden yok. Millet Safranbolu'ya sadece eski evleri görmeye gidiyor. Fakat Ünye'nin bir avantajı var. Avantaj şu, yarım saatte yaylaya gidebiliyoruz. Dumantepe, Akkuyu Tekkiraz, Karaarmut Yaylası'na yarım saat sonra da gelin burada denize girebiliyoruz. Onun için bütün imkanı olan insanları Ünye'de turizmle ilgili yatırım yapmaya çağırıyorum. Özellikle bu FAM TRIP için Başkan'a Osman Bey'e ve Mustafa Bey'e de teşekkür ediyorum. 80 yılından beri bu işleri bilen biri olarak hep Ordu Valiliğinin, Kültür Müdürlüğü'nün gelen insanlara baktığımızda işlerinde çok az turizmle uğraşan insanlar vardı. Yani genellikle çoğunluk çalışanlardan filan oluşuyordu. Fakat bu ekibin içini gördüğümde hakikaten gerçekten bu işe gönül vermiş, Türkiye'ye Orta Doğu pazarını ve yurt dışından pazarları taşıyan insanlar vardı. Ben bu Fam Trip'in yaptığı işten ümitliyim. Yani gelecekte inşallah Ünye ve köyleri, yukarılar, yaylalarımız inşallah turistlerle dolar. Bizim cengaver turizmcilerimiz de para kazanır, işletmecilerimiz, turizmcilerimiz hepsi birden. Onun için herkesin yolu açık olsun, başarılar diliyorum.
Eğer bir ilçenin zengin olması ve ilçenin gelir kaynağının ve refah seviyesinin yüksek olması gerekiyorsa sadece tarımla değil, elimizdeki ürünleri de değerlendirerek bunu kullanabiliriz. Turizm burada yapılmayacak bir şey değil. Dolayısıyla Ticaret Odası'nda desteğiyle biz bu FAM Trip'i bir gerçekleştirelim dedik ve yaklaşık 40 tane Orta Doğu'nun kaynağından turist getiren, bakın Orta Doğu'nun kaynağında ve bunlar tur operatörleri. Acente ve tur operatörünün arasındaki bir de bir kavram vardır, farklılık vardır. Bunların kendilerine ait charterları var, kendilerine ait uçakları var veya charter uçaklarından direkt koltuk satın alıp yapabiliyorlar bu işi. Yıllarını bu işe vermişler ve buraya gelen tur operatörlerinin, acentecilerinin yıllık cirosu zaten 5 milyon dolar. En küçüğünden bahsediyorum. Şimdi bir tane operatörümüz hala burada. Bu iş kafasına fazlasıyla yattı ve bu işi burada yapmak istiyor ve öncü olmak istiyor. Yaklaşık iki haftadan beri kendisi burada. İnce eleyip sık dokumaya başladı. Yani altyapıyı inceliyor, yerleri tespit ediyor, notlarını alıyor ve ne yapacağını ona göre hareket ediyor. Yani bu uzun ve meşakkatli bir yol. O da farkında bu işin. Yani biz buraya 40 tane operatörü getirdik. Tamam, bir tanesi burada kaldı, devam ediyor ama esasen üzerimizdeki yük ve baskı daha fazla bizim. Çünkü biz bir şeye başladık. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Fazlasıyla çaba göstermemiz gerekiyor ama burada mülki idare amirler ve yerel yöneticilerin de bize desteğine ihtiyacımız var.
Geldim, buradayım.
Bize destek göstermesini istiyoruz.
Oraya gel. Evimi göstereyim.
Yani değerli halkımız zaten destek gösteriyor. Buradaki insanlar bunlara inandı. Turizmcisi inandı, otelcisi inandı, herkes inandı. Ama halkımızın inanması gerekiyor. Ama özellikle bakın olmazsa olmaz. Bizim arkamızda itici bir güç olması gerekiyor. Bu da mülki idare amirleridir, yerel yöneticilerdir. Yoksa biz burada oturmuşuz dernek çapında ne yaparsak yapalım. Ben İstanbul'da ne yaparsam yapayım hiçbir şeyin faydası yok. Hiçbir şekilde faydası yok. Eğer bir işe başladıysak devam edelim. Durmamamız gerekiyor. Sürekli bunu kaşımamız gerekiyor ve bu pandemiden sonra Allah izin verirse farklı projeler yapmamız gerekiyor. Devam ettirmemiz lazım. Ben inanıyorum burada güzel bir potansiyel var ve olacak, yani bu iş olacak.